Herkese yeni bir günden, pazar gününden merhabalar, tünaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz, şükürler olsun. Kahvaltımızı yaptık. Ben şimdi iki dakika bir yüz bire kadar gideceğim. Almam gereken var. Hazırlık yapıyorum. Neye hazırlık yapıyorum? İnşallah evde sizlerle güzel paylaşacağım. Burayı çok güzel bulunca, bir de böyle etrafta kimse olmayınca hemen oturuyorum. beş dakika burada oturayım. Ondan sonra yüz birden bir iki eksiğim var. Onları alayım. Hep beraber bakalım mutfakta neler yapacağız. Sizler de inşallah iyisinizdir. Allah herkese iyilikler versin. Gidelim bakalım. Ben alacaklarımı aldım. Vallahi hava kapatıyor, bir açıyor. Herhalde yine yağacak arkadaşlar ama işim olmasa otururdum vallahi, mis gibi bir hava var. Ama işler güçler beni bekliyor. Aldıklarım da burada. Gidelim bakalım evimize. Kuş seslerini duyuyor musunuz? Ben eve geldim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde aldıklarımı yerleştirdim. Zaten iki üç parça almıştım. Hemen gördüğünüz gibi sarmayı pişirmeye koydum. Üzerine sumak da döktüm. İndirmeye yakın zeytinyağını dökeceğim. Dereotlu poğaça yapacağım. İki ölçü yapacağım. Komşumun tabağı var, ona da vereceğim. Ben size bir ölçü tarifini söyleyeceğim. Bunu geçenlerde Elif yapmıştı. Çok güzel oldu Yeşim abla dedi. Margarinsiz ben de yapacağım. E, şimdi bir yumurta var. Ben iki ölçü yapacağım için iki yumurta kırdım. Hatta bir tanesinin böyle sarısını ayırdım. Bir çay bardağı zeytinyağı var. Ben şimdi bir tane daha katacağım ama sizi karıştırmamak adına ben tam ölçüyü söyleyeyim. Bir çay bardağı gördüğünüz gibi yoğurt var. Bu bardaktan da zor çıkıyor. Şimdi bunları birer tane daha ekleyeceğim. Bir çay kaşığı tuz var. Burada iki çay kaşığı var. İki buçuk su bardağı unumuz var. Şimdi ben tekrar yoğurtla sıvı yağ da ekleyeyim. Aşağıya zaten sizler için yazarım ama kafanızı karıştırmayayım. Bu benim iki ölçü yapacağım için, yoksa bir çay bardağı. Bu tamam. Şimdi sıvı yağı da tekrar bir tane daha ekleyelim. Evet, ben iki ölçüyü ekledim. Bir kabartma tozu var. Ben iki tane kullanıyorum söylediğim gibi. Şimdi ununu ekleyelim. Sizler iki buçuk su bardağı ekleyeceksiniz. Ben beş su bardağı ekleyeceğim. Evet, kabartma tozunu açayım da bir saniye. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Yoğuralım bakalım. Bir.
iki, üç,
Üç buçuk.
dört, Barış ve beş. Ben hepsini birden döktüm. Şöyle kabartma tozlarını da dökelim. Onu şöyle alalım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir şekilde yoğuracağım. Kıvamını aldıktan sonra bir kase dereotu ekleyeceğim. Dereotu sevmiyorsanız maydanozla da yapabilirsiniz ama dereotlu daha güzel oluyor. Birden ekledim ama daha un gerekiyor bence bunu. Aynen. Şöyle birazcık daha ekleyelim. Evet, bu hazırlığı neden yaptığımı söylemedim sanırım. Şimdi bugün hem beş çayı yapacağız, sarmamız da var. Hem de biz sizler bu vlogu izlediğimizde Allah kısmet ederse inşallah tabii ki Antalya'da olacağız arkadaşlar. Bir haftalık böyle tatile çıkacağız. Ev taşıyacağız biliyorsunuz, ev taşımadan önce iyi gelir diye düşündük. Nereye gideceğimizi falan söylerim ben size. Şu işlerimi bir halledeyim. Çünkü kalktığımdan beri valiz falan hazırlıyorum. Bayağı bir koşturmalı. Dün akşam da öyle vlogu kapattıktan sonra getireceklerimizi falan ayarladık. Benim yumurtam mı büyüktü bilmiyorum. Elif'in tarifinde iki buçuk su bardağı un ama benimkisi altıya yakın aldı. Hatta şöyle birazcık daha katayım da tam toparlansın. Bir ölçüden on dört tane çıkıyormuş. Ben de fazla çıksın istedim. Şimdi biz gece yola çıkacağımız için böyle bir yerlerde hani durup da bir şey yeme şansımız da olmaz. Hastalıktan dolayı da tabii. O yüzden böyle evde hazırlayayım istedim. Normalde benim kızım kurabiye çok sevmez. Anne kurabiyesini aşırı sevdi. Tekrar kurabiye istediler. Onu da yapacağım. Sarma da pişiyor. Daha ne olsun.
Anne kurabiyesinin sadece şeklini verirken sizlere çekerim. Zaten daha önce bir iki kere yaptım. Artık biliyorsunuz. Şuraları alalım. Dereotunu da ekleyeyim. Sizlerle beraber şeklini verelim şimdi. Güzel yoğuralım.
Bıraktı beni kendime. Bahtın açık olsun, yolun açık olsun. Bırak beni
Evet, poğaçalar tamam arkadaşlar. Ben evde olan peynirlerle yaptım. Şimdi yüz seksen derecede nar gibi kızarmaya gidiyorlar bakalım. Evet, poğaçalar fırından çıktı. Kaşarlar gördüğünüz gibi erimiş ama çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi hemen portakallı anne kurabiyesini de fırına gönderiyorum. Böyle bir şeyler yaptığımda sıcakken tadına bakmaya bayılıyorum. Bakar mısınız nasıl güzel pişmiş, kaşar peyniri içinde nasıl erimiş. Gerçekten çok leziz, margarinsiz biliyorsunuz, muhakkak yapın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurabiyenin pişmesine az kaldı. Poğaçalarımız da hazır. Komşumun tabağı vardı. Böyle hızlı hızlı sıcak sıcak yesinler diye getirdim. Ama maalesef evde yoklardı. Egemenciğime getirmiştim bu arada. Hepiniz artık Egemen'i tanıyorsunuz.
Neyse artık soğuk da güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi sarmanın altını kapattım. Poğaçalar hazır. Kurabiye de pişiyor. Sizlere söylediğim gibi bizler bu gece Allah'tan bir şey çıkmazsa Antalya Side'ye jandarma kampına gidiyoruz arkadaşlar. Beni uzun süredir takip eden arkadaşlarım biliyorlar. Geçen sene Balıkesir Erdek'e gitmiştik. Oraya harita kampına gitmiştik. Bu sene jandarmanın Side'deki kampı çıktı. Oraya üç kere gittik. Çok beğendiğimiz güzel bir yer. Orada çok güzel dostluklar kurduk. Hala görüştüğümüz arkadaşlarımız var. Gökçe'cim belki beni izlemiyordur ama buradan selam gönderiyorum. Bakalım bu sefer tanıdıklarla karşılaşacağız mı bilmiyorum. Sizlere elimden geldiğince oranın güzelliklerini çekmeye çalışacağım. Ama biliyorsunuz tatilde böyle her gün vlog atamıyorum. İki günde bir atıyorum. Artık duruma göre bakacağız. Normalde Balıkesir Erdek'te çıktı arkadaşlar. O hatta e, Side bitecek ondan sonra ama oraya gider miyiz bilmiyorum. Eşimle kızım bu kampı, yani bu tatili baştan beri istiyorlardı. Ben biraz isteksizdim. Neden isteksizdim? Ev topluyorum biliyorsunuz, kendime göre telaşım var. Sonra da dedim ki Yeşim daha zaman var, git kafanı dinle. Çünkü bakın stresten inanın her tarafım sivilce bastı. Aranızda bana hep yazıyorsunuz stres yapma, her şeyi akışına bırak, ama öyle olmuyor gerçekten. İster istemez ev işi nasıl olacak, nasıl taşınacağız, Ağrı'da bizi neler bekliyor? Yeni bir sayfa açıyoruz çünkü. Bunlar gerçekten kolay değil, ister istemez stres yapıyorum. Artık hepimize ailece iyi gelecek diye düşünüyorum taşınmadan önce. Öyle arkadaşlar, şimdi hazırlıklarımla beş çayı yapacağım. Kalanları da yanıma alacağım. Ee, orada böyle apart gibi odalar var. Balkonunuzda çayınızı demleyip rahatça yiyip içebiliyorsunuz. Ayrıca yemeğinizi de dışarıda yiyorsunuz tabii ki. Biz geçen sene Erdek'te dışarı çıkamadık, yasaktı. Ama burada dışarı çıkış var mı bilmiyorum. Eğer varsa sizlerle beraber Side'yi de gezeriz. En son Antalya merkezi de gidip şöyle dolaşmayı düşünüyoruz. Beni Antalya'dan takip eden arkadaşlarım var. Hepsine buradan selamlar gönderiyorum. Özellikle Yozgatlı bir arkadaşım var, Hülya arkadaşım, ona da selam gönderiyorum. Şu an ismi aklıma gelmeyen birçok arkadaşım var Antalya'da beni izleyen. Hepinize selam olsun. Yarın sizlerle birlikte aynı havayı soluyacağım ben de bir hafta. Bakalım inşallah bizler için güzel bir tatil olur. Kazasız belasız bir şekilde gidip gelmek nasip olur. Saat dörde geldi arkadaşlar. Kurabiyelerin fırından çıktığı çok oldu ama ben sizlere şimdi çekebiliyorum. Sezgin ablacığım aradı. Buradan öpüyorum onu. Uzun uzun onunla konuştuk. O esnada kurabiyeler de kendini böyle çekti. Sarmanın altını kapattım. Poğaçamız da olmuştu zaten. Şimdi bir çay suyu koyarım. Güzel afiyetle bunlardan yeriz inşallah. Evet arkadaşlar, sofrayı getirdim, bardakları falan. Şimdi burada hemen bunları hızlıca hazırladım. Son domates vardı, karpuzumuz sondu. Sarmadan birazcık tabağa koydum. İsterlerse ekleyeceğim. Poğaçayı öğlen yaptım biliyorsunuz. Yine her zamanki gibi anne kurabiyesi çok güzel oldu. Bunlar hiçbir şekilde bayatlamıyor. O yüzden şöyle kaplara koydum.
Altta dereotlu poğaça var. Üstte de şöyle poşette anne kurabiyesi. Bunda da tabii ki sarma var arkadaşlar. Onları güzel streçe saracağım. Kahvaltılık da çıkardım. Bugün yemek yapmaya zaten zaman olmadı. Gideceğimiz için dolapta da böyle sebze namına bir şey kalmamıştı. Tavuk falan köfte de benim yapasım gelmedi. Şimdi çayımız burada kaynıyor. Hemen bunları getirelim. Afiyetle karnımızı doyuralım. Ondan sonra ben bakacağım son koymadığım bir şeyler var mı, unuttuklarım var mı, hepsini tamamlayacağım. Artık kaçta çıkarız kapanışta da sizlere söylerim arkadaşlar. O zaman bize afiyet olsun. Biz karnımızı doyurduk. Üzerinden bayağı bir zaman geçti. Şimdi eşimle kendime şöyle Nescafe yapıyorum. O vallahi uyudu uyandı. Ben de uyumamak için direniyorum ama birazcık kestireceğim sanırım. Şimdi kahveyi içelim. Balkonda da şöyle güzel sizlerle kapanışı yapalım. Bilmiyorum bu kahve uykumu açar mı? Çamaşır makinesine de hemen havluları falan attım. Son bulaşık makinesini çalıştırmıştım. Onları da güzel yerleştirdim. Hiçbir işim kalmadı. Koyulacak her şeyi de koydum. Bir tek çay demleyeceğim termosa. Termosu da çıkardım, hatta göstereyim sizlere. Şöyle termosum var. Buna demleyeceğim. Büyük olan birazcık akıtıyor. Tam biz sofraya oturduk. Arkadaşım pizza getirdi. Onun tabağını da giderken vereceğim. Evet, şimdi kahveyi alıp balkona geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, kahvemi aldım geldim. Gördüğünüz gibi hava daha kararmadı. Son havluları atmıştım. Onlar da şimdi çıktı, astım. Kafam rahat. Allah izin verirse on iki gibi evden çıkacağız. İnşallah da sabah Antalya'da Side'de olacağız. Valla o kadar heyecanlıyım ki şöyle heyecanım var. Bir şeyler unutacağım, bir şeyleri eksik getireceğim diye çok korkuyorum. Benim bununla ilgili bir maceram var arkadaşlar. Kısacık size anlatayım. Beni ilk baştan beri takip eden arkadaşlarım bilirler. Geçen sene değil, önceki sene Alanya'da otele gitmiştik biz tatile. Batman'da görev yapıyoruz. Bu otele ilk defa gidecektik o zaman. Geç saatte yola çıkacağız çünkü Batman'la Antalya arası bayağı bir uzaktı. Her neyse bütün her şeyi hazırladım. Ben Yaren'in odasının kapısının önüne plaj çantalarını koydum. İçinde havlularımız, işte güneş kremlerimiz, mayolarımız, her şeyimiz var arkadaşlar. Ben Barış'la Yaren alır diye bıraktım. Onlar da beni alır zannetmişler. Biz arabaya bindik, valizleri falan yerleştirdik. Diyarbakır'a geldik sanırım. Bayağı bir yol kat ettik. Benim aklıma birden o torbalar geldi. Döndüm. Dedim Barış siz aldınız değil mi mayoları falan, havluları? Onlar bana döndüler. Yo biz almadık, sen almadın mı falan. Beynimden aşağı kaynar sular döküldü. Düşünün, tatile gidiyoruz. Ne havlumuz var, ne mayomuz var, ne kremimiz var. He, telafisi olan bir şey ama yer bilmiyoruz falan böyle.
Sonra neyse bir şok yaşadık. Yolumuza devam ettik. Alanya'da Alanyum muydu şimdi yanlış olmasın, bilen arkadaşlar yazacaktır. Hemen alışveriş merkezine sabah erkenden girdik. O an ne bulabilirsek oradan işte havlumuzu, mayomuzu, kremlerimizi aldık. Ondan sonra da otelimize gittik. Tatilimizi yaptık ama bize unutulmayacak bir ders oldu. Özellikle bana. Şimdi ne yapıyorum? Her şeyi hazırlıyorum. Kapının önüne koyuyorum. Oradan alıyoruz. Direkt arabaya getiriyoruz. Çünkü ister istemez böyle evhamlanıyorum. Ben bilmiyorum, siz de öylesinizdir belki. Otele giderken evet getirmiyoruz ama böyle askeriyenin kamplarına giderken ütüme kadar alıyorum. Çünkü elbiseler ne kadar ütülü de olsa valizde kırışıyor arkadaşlar. Ütüme kadar, fön makineme kadar her şeyimi aldım. Tam takım bir şekilde inşallah gideceğiz. İnşallah hepimiz için güzel bir tatil olacak. Aslında taşındıktan sonra gitsek bilmiyorum daha mı mantıklı olurdu ama e, şimdi bayağı bir yorulduk. Kafalarımız yoruldu. İnşallah bizim için taşınma öncesi, Ağrı öncesi güzel bir tatil olur diye ümit ediyoruz. Öyle bakalım, inşallah hayırlısıyla gece on ikiden sonra çıkacağız arkadaşlar. Bu arada dereotlu poğaçayı muhakkak yapın. Biri deseydi ben belki inanmazdım. Hani margarin olmadan, tereyağı olmadan bu kadar kıyır kıyır çok güzel oluyor diye abartıyor zannederdim. Ama cidden çok güzel olmuştu. Bir de ben biliyorsunuz artık gideceğim diye böyle çok peynirim falan kalmamıştı. Çok azıcık beyaz peynir vardı. Bir de kuymaklık peynir vardı, uzayan kaşar peynirlerden. Onları karıştırdım. Harika olmuştu arkadaşlar. Kurabiye de aynı şekildeydi. Sarma da e, şiddetle tavsiye ediyorum. Dereotu da seviyorsanız bu poğaçayı muhakkak yapın. Beni hala Instagram'dan takip etmeyen arkadaşlarım varsa YouTube'a bazen tarif yazmaya vaktim olmuyor. Ama Instagram'da tariflerimi videolu bir şekilde, açıklamalı bir şekilde elimden geldiğince koyuyorum. Gün içinde ne yaparsam storylerde falan aktif olmaya çalışıyorum. Hepinizi Instagram'a da bekliyorum. Bana orada da destek verirseniz çok mutlu olurum. Çünkü dediğim gibi elimden geldiğince aktif kullanıyorum. Orayı da çok seviyorum. Evet arkadaşlar, bir günü daha bitirdik sizlerle birlikte. Kazasız belasız bir şekilde. Yorulduk ama olsun, sonu güzel olacak inşallah. Lafı daha fazla uzatmayayım. O zaman ne diyeyim? Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Ben şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Çünkü birçoğunuz iyi tatiller yazacaksınız. Çok güzel dileklerde bulunacaksınız. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah kısmet ederse yarın tekrar buluşmak üzere diyorum. Hepinizi seviyorum. Yozgat'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.